Deneyelim.
Şey vardı şurada.
Aynen deneyelim herhangi bir şey.
Assassin vardı, gel. Hayır.
Al.
<laughs>
Şuraya lan öyle.
Yani.
Oh!
Ha.
Ödüm koptu. Sıçradım. Kaçamazsın. İstediğin kadar zıpla. Seni bulur bunlar.
Oğlum mal ettin hayvanı.
<laughs> Sadece zıplıyor.
<laughs>
Sadece zıplıyor. Kafasını vurdun adam. <laughs>
Küçük bir travma. I need help.
Oha. Çığlığımı duydum ya. Geliyor.
Oha. Bu biri mi?
Bir taneydi. Bir tane daha geldi.
Yuh.
Oha! Oğlum ne yapıyorsun?
Oha.
Oha be kardeşim.
<laughs> Hepimiz öldük.
<laughs> Yani. Kamikaze yaptı adam. Lan çıkın.
Olur.
Lan oğlum zıpladım.
<laughs>
Ya Berkcan tam önüme atladı.
Kolay.
Nasıl kolay ya. Gözlerini görmüyor musun? Ben tek yerim.
Oh.
<laughs> Keyiflendim.
Range weapon, fuck you.
Beyler oh my god.
Ne oldu, ne geldi?
Oh my god.
Hayır. Gökyüzünde ulti attım.
Ha, tavırdaydım.
Ne çıktı?
Tavır yaptım biraz. Bir bok çıkmadı.
Bu tavrını hiç beğenmedim.
Bye.
<laughs>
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 As a flame. Seal.
Cool. What the fuck?
What the fuck?
<laughs> Oğlum ben hayatta cool demem. Nasıl denk geldi?
Of, çok epikti.
Oğlum ben havadan damage yedim. Ne oldu öyle?
Oğlum ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorum ben?
Ah kulağım.
Ve uzata uzata.
Ne?
Rahmanirrahim Maliki yevmiddin diye böyle <laughs> uzata uzata.
Peki.
Bir daha gelelim belki.
Hayır.
Dönüşüyorum kurda arkadaşlar burada.
Ne?
Oo. Kapıya sığmıyorum.
Harbi? Sebep?
Sen dönüşmesini hiç beklememiştim.
Ben dönüşmeyecek sandım.
<laughs> Niye dönüşmesin oğlum?
Ha, açsam da patlatamıyoruz ama.
Bir şey görüyorsam sikin beni.
Al benden de o kadar.
Bunu sen mi diyorsun kardeşim? Senin yüzünden görmüyorsun.
Bana <laughs> baksanıza. Oh! Hadi lan benim summon. Ya da bu Serhan'ın.
Abi yıldırımları nasıl atıyorlar? Bak bak manyaklara bak.
Abi o yıldırım benden kaynaklı ya. Lightning Spear aldım da.
Amına koyayım bu ne?
<laughs> Oğlum çok komik gözüküyor.
Abi yine yendim ya.
<laughs> Oğlum çok iyi.
<laughs> Geliyor amına koyayım.
Kim geliyor? Gelme. Ah renkli.
Güzel görünüyor lan.
Philips Ambilight döşemişler.
<laughs>
Kolaydı, zorlanmadık.
Bekle.
Dur oğlum dur.
Vurdum da Madness'ta
Zorlanmadık.
Bitti mi?
yedim.
Let's go.
Zorlanmadık ki hiç. Dünyanın en kolay boss'u falan da yani.
<laughs>